Ben senin masada unuttuğun çakmağınım. Sigara içmek istediğinde aradığın, sigarayı değil de asıl canımı yaktığın. Canım hiç yokmuş gibi davranıyorsun. Davranma. Günahtır. Bir köşeye attığın mendil gibi duruyorum sende. Ağlamak istediğin zaman eline aldığın, canımı ağrıttığın, ben yokmuşum gibi hareket ediyorsun. Etme. Yazıktır. Adımı hatırlıyor musun? Aklıma geldi sorayım sana. En çok senin sesinden duymayı sevdiğim adımı. Sırf bu yüzden sustum. Bana sağırmışım gibi muamele yapma. Ayıptır. Ben senin hiçbir şeyindim. Ehemmiyetsiz bir kağıt parçasıydım mesela masanda. Yırtıp attığın bir naylon poşetiydim mutfakta ellerinle çöp koyduğun. Bir kül tablasıydım. Sigara üstüne sigara söndürdüğün, acımadığın. Ben senin hiçbir şeyindim. Herhangi birin, hiçbir kimsen. Ne kadar da yoktum sende. Ne kadar da sessizdim. Ve sensizdim boğazıma kadar. Halime ben bile inanmıyorum şimdi. Kapı kolun dahi değildim. Ayakkabı bağın, solun, sağın, saç tokan, hızman, halhalın. Sorma daha halim. Göğündeki yıldız, bağındaki asma, dalındaki zerdalin değildim. Elindeki asa değildim. Kafandaki tasa hiç değildim. Kim sevdiye gittim sende? Sahi kim sevdi beni? Özledi, sardı. Ben senin hiçbir kimsendim. Gölgene acırdım da bana acımazdın. Ezer geçerdin. İçim yanardı da bir damla su olup dudağıma konmazdın. Canım yanardı da teselli edecek bir harflik şefkatini sunmazdın.
Eldivenindim senin. Vardım ama yoktum. Yaz mevsiminde kışı yaşayan adamdım. Kışımı hesap et. Ağlarken gülendim. Kalan ömrümü kıyas et. Kıyas et.